Arkadaşlar limuzin oyununa devam ediyoruz. Şimdi böyle kalmış.
Nasıl oynanıyor bu oyun?
Şey şöyle oynanıyoruz.
Buradaki galiba adamlara dokununca adamlar senin gibi oluyor. Aynı mı? Öyle mi?
Evet, evet öyle. Adamlara dokunca bize neye?
Başka bir şey yok mu yani bunun? Sade bu mu yani?
Evet, bir tek bu kadar özelliği var.
Nasıl birinci oluyor olunuyor bunda mesela?
Bir tane adam kal bir tane adam kalınca birincilik oluyoruz. Sonra süre var. O süre de bitince birinci oluyoruz.
İsmi ne bu oyunun?
İsmi limuzin.
Limuzin oyunu. Neye göre limuzin dedin buna mesela sen?
Evet. Çünkü mesela öbür ismi limuzin değil ama öbür öbür ismi limuzin.
Limuzin nedir sen biliyor musun?
Biliyorum.
Nedir?
Bir tane bir oyun.
Limuzin.
Limuzindir.
Limuzin arabaya deniyor desem inanır mısın bana?
Yo.
Allah Allah.
Arabaya denim.
Ama bir tane arabaya deniyor limuzin diye. Uzun araba ama.
He. He, ben onu biliyorum.
Bayağı uzun.
G T A'da buldum arkadaşlar ben onu.
Ya o işte limuzin deniyor ona. Oradan geliyor demek ki buna da sen.
Ama buna da limuzin deniliyor.
Sen işte buna oradan diyorsun. Uzuyor ya bu gitgide. Baksana kaç tane adam oldu. Değil mi?
Gördün mü? Anladın mı?
Evet.
Büyük adam oldu.
Şu an bir tane adam yüz yetmiş sekiz, yüz seksen oldu. yüz seksen bir oldu. Sen yüz altmış yedisin. Adam yüz seksen yedi oldu. yüz seksen dokuz oldu. yüz doksan iki.
Ben.
Sen yüz yetmiş dokuz. Birinci olan, olman için yüz seksen beş, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan beş, yüz doksan, iki yüz yedi. Aa, hayır, time out.
Yeah, biz yendik, biz tacı gördün mü? Biz birinci olduk, birinci.
Hayır. Birinci mi? Oo, birinci olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci olduk. Zorla birinci olduk.
Arkadaşlar kanalımızı abone olmayı unutmayın lütfen. Daha çok oyun için Aslan Kral Oyunda kanalına abone oluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir dahakine sizi bekliyoruz. Bu yorumda bir de sizi gelin, tamam mı arkadaşlar? Çünkü sizi biz çok bekliyoruz. İstersen istediğiniz oyun varsa onu yükleyelim. Siz de oynayın. Biz de oynayalım.
Şu an taç sende demek, en çok sende mi adam var?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bakın. Nasıl, nasıl oynanıyor diye size de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi böyle adamların yanına gelince toplanıyor. Anladınız mı? Arkadaşlar. O yüzden bak burada burada şimdi biz kral değiliz. Değil mi?
Evet, kral. Kralda yetmiş altı tane var şu an. Senden altmış üç tane.
Şimdi ben de
altmış sekiz.
Kralda yetmiş sekiz oldu. Sende yetmiş bir var.
yetmiş sekiz. Şimdi
yetmiş üçe yetmiş sekiz. Bu tarafa doğru gel. Gel bu tarafa.
saniye kaldı.
İşte o zaman yerimi yükselteceğim. Çünkü eyalet şampiyonası sadece
İnşallah ben kazanırım ya. Hadi. Bekliyorum. Şimdi sen bile önüme çık. Aa baba yeşiller.
Evet. Evet.
Yeşiller. Yeşiller. Yüz.
Beşinci sıradasın şu an, biliyor musun? Yeşile dokununca ne olacak? Biz yeşil mi olduk? Oğlum biz abo öldük lan. İşte bu arkadaşlar. Değişik bir şey öğrendik. Kimin sayısı fazlaysa ona dokunduğun zaman o ona geçiyor.
Arkadaşlar yani.
Biz de burada ölmüş olduk.
Evet arkadaşlar.
Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar mavileri öldürmemizi istiyor musunuz?
Çok olan adama dokunmayacak mısın Ömer? Senden çok olana. Anladın mı?
Hı hı. O zaman ben şu mavileri to- toplayacağım. Tık tık yapacağım.
Şu an
Ha, kaçacaklar ki.
şu an birincisin. Kime dokunsan senden sana geçer.
otuz bir, otuz, otuz üç tane, otuz dört, otuz beş. Bizde otuz dokuz tane var baba bizde. Şunları öldürelim de. Şimdi, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kral biziz. Yeşilleri gördük. Şimdi yeşilleri öldürdük. Öbür yeşilleri de gördük. Sonra onları da öldürdük. Ama bir tek bir tane kaldı. Onu da öldürdük ya. Bebek. Ay, arkadaşlar sıkıldım ya. Şaka şaka arkadaşlar, hiç sıkılmadım. Çünkü ben oyundan hiç sıkılmam. Morlardan kaç tane kalmış? Sıfır. Of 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 adamlara bak of.
Şu an birinciyiz arkadaşlar. Şov yaptık resmen.
Resmen.
Resmen şov yaptık şu an.
Çok.
Limuzini hak ettik yani. Bir limuzini hak ettik arkadaşlar. Bildiğin limuzin olduk.
Limuzin. Aynı uzun olduk ya değil mi?
Evet.
Kırmızıları gördük.
Kocaman bir ekip olduk arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Bak oradaki adam öldü mesela. Anladın mı? Bizden oldu. Yakala. Heh, öldü bak. Şov yaptık.
Arkadaşlar tam.
dört yüz kırk beş olduk arkadaşlar.
Ve biz kazandık.
Evet. Resmen şov yaptık arkadaşlar. Bu oyun gayet basit arkadaşlar. Küçük çocuğu olanlar bu oyunu oynatabilir. Hiçbir sakıncası yok.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.